Ol, tamam sana getirdik zaten. Yiyeceksin bunları. Ne abart.
Yam yam nasıl geliyor hemen lan?
Sen bir gel bakayım şöyle. Bu taraftan. El Salvador. Oy löp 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 löp.
Oo, harbi yiyor lan.
Yumurta mis gibi haşlanmış. Sarısına mı gidiyor Adi?
Şerefsiz bu.
Bildiğin işte küçük küçük dilimlediğinde rahat rahat yiyor. Dur bebeğim bekle. Heh. Şunu ye. Şu küçüğü löple hemen. Al bu önüne koydum.
At ağzına orada abi.
<laughs> İçimden gel. Oh.
Abi ayıp değil mi? İki zeytin bir ekmek vereydin abi.
<laughs> İki zeytin.
Yanına bir peynir doğrayın.
Oğlum harbi bir zeytin meytin yok mu ya? Bizim diğer yavşak nerede küçüğü? Aa buradaymış o.
Yatıyor abi kumda altında.
Lan dur. Yanlış yerinden tuttum. Yahu Johnny.